Selam. YouTube kanalınızda abone olan kişilerin sayısını görüntülemeyi göstereceğim bugün size. Sağ üst köşede resminize tıklıyorsunuz. Kanalınız tıklayın. YouTube Studio tıklayın. Sol tarafta biraz aşağı iniyoruz. Burada analitik yazıyor. Analitik tıklayın. Kitle yazıyor. Kitle tıklayın. Aşağı iniyoruz. Abone zil bildirimleri yazıyor. Kanalınız için tüm bildirimler seçeneğini açık konuma getiren aboneler. YouTube normal şartlarda %10, %30 olmasını istiyor. Benim kanalımda %15.2. Bu da 2500 kişiye denk geliyormuş. Bu alt kısımda da kanalınız için tüm bildirimler seçeneğini açık konuma getiren ve YouTube bildirimlerini etkinleştiren aboneler yazıyor. Bunun da %5, %20 olmasını istiyor YouTube. Benim kanalımda %8.9, 1500 kişi yapıyor. Sizler de bu şekilde abone zil bildirimini açan kişi sayısını görüntüleyebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayınız. Verdiğiniz destekten dolayı teşekkür ederim. Başarılar.